Dünyanın ortasında Orta ve Doğu Avrupa'yı, geniş Karadeniz bölgesini, Kafkasya'yı, Orta Asya'yı bulacaksınız. Dünyanın ortasında eski Doğu Bloğu coğrafyası var. Dünyanın Ortası podcastlerini dunyaninortasi.net adresinden ve podcast kanallarından takip edebilirsiniz.
1932-1933 Ukrayna. Stalin, tek ülkede sosyalizm. Enternasyonalizmden Rus şovenizmine, yerelleşmeden merkezileşmeye. Sanayileşme, kalkınma planları. Kara tahtalar, kırmızı tahtalar, ürün kotaları. Yapay kıtlık, açlık terörü, açlık ile ölüm, açlıktan ölen milyonlar.
Holodomor, Ukrayna'nın Acı Belleği.
Ukraynalılar bu sene 28 Kasım'da Holodomor'un 87. yıl dönümünü anıyor. Peki nedir Holodomor? Holodomor kelimesi kıtlık veya açlık anlamına gelen holod kelimesiyle toplu ölüm ve salgın hastalık anlamına gelen mor kelimesinin birleşiminden türetilmiş bir adlandırma veya terim. Türkçe'ye açlık ile ölüm veya açlık ile öldürme olarak çevrilebilir. Holodomor ülkemizde pek fazla bilinmeyen, Ukrayna halkının 1932-1933 yıllarında maruz kaldığı büyük bir felaket. Ancak bu felaketin dünyanın farklı yerlerinde farklı dönemlerde yaşanan kıtlıklar sonucu meydana gelen felaketlerden farklı bir niteliği olduğu üzerinde genel bir uzlaşım söz konusu. İfade edilen rakamlar arasında büyük farklar olsa da konu üzerinde çalışma yapan uzmanların hemen hepsi milyonlarca Ukraynalı'nın yaşamını kaybettiği Holodomor felaketinin sorumlusu olarak Sovyetler Birliği'ndeki totaliter Stalin rejimine işaret ediyor. Bu nedenle Holodomor yapay kıtlık veya yapay açlık olarak da adlandırılıyor. Holodomor konusu Sovyetler Birliği döneminde bir tabu haline gelmiş ve Sovyet otoriteleri bu trajediyi gizlemeye, unutturmaya çabalamış. Ayrıca Holodomor felaketi bu felaketten sonra yaşanan bir diğer felaketin, yani İkinci Dünya Savaşı'nın neden olduğu büyük kayıp, acı ve travmaların bir nevi gölgesinde kalarak unutulmaya yüz tutmuş. Ancak 1950'lerden 1980'lerin sonlarına kadar geçen sürede Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da Ukrayna kökenlilerin çabalarıyla görgü tanıklarına ait hatıratların yayımlanması sayesinde bu trajedi tamamen unutulmaktan kurtulmuş.
Holodomor'un Ukrayna'da tartışılmaya başlanması 1980'lerin ikinci yarısında Sovyetler Birliği'nde yürütülmeye başlanan Perestroika ve Glasnost politikaları sayesinde mümkün oldu. Sovyetler Birliği dağıldıktan ve Ukrayna bağımsızlığını kazandıktan sonra bu konu entelektüel çevreler ve halk arasında daha yoğun olarak konuşulmaya ve tartışılmaya başlandı. Ancak Holodomor'un ulusal bir mesele olarak güçlü bir şekilde yeniden gündeme gelmesi esas olarak 2004'teki Turuncu Devrimi izleyen dönemde oldu. Holodomor'un günümüzde Ukrayna ulusal anlatısını oluşturan temel öğelerden biri haline geldiğini söylemek yanlış olmayacaktır. Holodomor konusu etrafında önemli tartışmaların yürütüldüğünün belirtilmesinde fayda var. Günümüzde hemen herkes 1932-1933 yıllarında yaşanan açlığın büyük bir felaket olduğu konusunda hemfikir. Yine çok büyük bir kesim bunun doğal bir felaket değil, Stalin'in politikalarının bir sonucu olduğu konusunda uzlaşı içinde. Ancak üzerinde tartışmaların devam ettiği hususlar da var. Bunların başında Holodomor'un, Stalin'in insanı hiçe sayan ekonomi ve sanayileşme politikalarının bir sonucu mu olduğu, yoksa başlı başına Ukrayna halkını yok etmek amacıyla organize ettiği veya gerçekleşmesine izin verdiği bir katliam mı olduğu sorusu geliyor. Ukrayna devleti ve milli hassasiyetleri daha yüksek olan Ukraynalıların çoğunluğu bu soruya Holodomor'un Sovyetler Birliği'nin Ukrayna halkına karşı yürüttüğü bir soykırımı olduğu şeklinde yanıt veriyor. Dünyanın Ortası'nın hazırladığı Holodomor, Ukrayna'nın Acı Belleği podcast serisinde Ukraynalı uzmanların da katılımıyla Holodomor'un Ukrayna'daki siyasi, toplumsal ve kültürel yansımalarını ele alacağız.